Balıktaysan Mutlusun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir içeriklerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size çok etkili bir takım paylaşımında bulunacağım. Herhangi bir zorlukta, hani diyelim ki bu takıma kolyozla atlıyor. Biliyorsunuz kolyoz güzel, dirençli ve keyifli bir balık. Şöyle mühim olan şu uç kısmı pütürlensin. Herhangi bir zorda buradan kurtulmasın. Bakın burada en can alıcı nokta. Takımı bu şekilde üst üste bindiriyorum. Şu şekilde. Şöyle. Buradan bindiriyorum. Şu şekilde bir yuvarlak çiziyorum. Ve içeriden geçiriyorum. Ben bunun tam tersini yapayım. Biraz yönüm ters oldu. Şöyle. Halkayı ne kadar büyük yaparsanız o kadar rahat geçirirsiniz içinden. İğneyle beraber bunu buradan geçiriyorum. Bundan daha kolay bağlama şekli yok. Öyle söyleyeyim size. İğneyi geçirdim. Geçiremedim. Bu şekilde. Evet. Buradan diğer arta kalan uç kısımdaki misneyi çıkartıyorum. Bakın. Şu şekilde devam ediyorum. Buradaki kilitleme kısmını geri plana tutuyorum. Ve kilitleme işlemi gelmeden bir güzel yalıyorum bunu. Islatıyorum. Dip kısmında kilitlenmesini istediğim için halkayı geriye doğru çekiyorum. Bu şekilde. Yavaş yavaş yapıyorum ki siz de rahat rahat görün diye. Ve kilitliyorum. Şu an bu takım kilitlendi. Bakın. Ve bunu şöyle bedenden de biraz asılıyorum. Çok isterseniz eğer hani bu takım çıkabilir. Bakın. Şu an çekiyorum. Bakın gelmiyor. Lensten de bakayım seçiliyor mu diye. Bakın çekiyorum. Gelmiyor. Yani bir tek bir esasında bağlantıyla oluyor.
Şimdi bu buradaki çıkıntıyı alacağım. Ama e, hani ben size göstermek amaçlı bunu şu an almıyorum. Şunu biraz daha şöyle bir çekeyim. Evet. Bakın arkadaşlar. Ciddi ciddi asılıyorum yani. Bugün bir istavrit bu kadar asılamaz. Yani bunu ancak kolyoz asılır. E, bu takıma da başka bir şey gelmeyeceğine göre tek bir düğümden bu işi çözebiliyorsunuz. Bakın bu taraftan çekiyorum. Buradan çekiyorum. Güvenli olsun isterseniz e, ana bedenden tutaraktan şu şekilde bir garanti bağı atabilirsiniz. Hani ne olur ne olmaz diyenler için, garantici olan arkadaşlarımız için. Ama buna gerek var mı derseniz buna gerek yok. Ne yapıyoruz? Buradaki fazlalığı alıyoruz ve takımımız hazır. Şimdi gelelim buradaki benim yapacağım can alıcı kısma. Şimdi bir seksen boydan boya bir seksen olan kısmını onar santim arayla ben bunları koyduğum zaman kaç tane koyuyorum? on sekiz tane koyuyorum. Ben on sekiz tane değil, bu kadar bu beden, ana beden boyunda on tane koyduğum zaman normal standart uzun olan standart takımlar takım boyundan daha bir kısa boyda ben bunu çözmüş oluyorum. Ne yapıyoruz? Kısacık takımdan çok büyük avlar, çok adetli balık avlamış olacağız. Hani e, daha farklı düşüncesi olan arkadaşlarımız falan varsa yazabilirler. Şimdi siz diyeceksiniz ki arkadaş sen bu takım taklavatı yaptın, eyvallah. Bakın burada bir ölçümüz var. Şimdi bir diğer ölçüyü de hemen bunun bitimine yapacağız. Hani bu standart olay. Hatta şunu da ölçelim kaç santim. Şöyle baktığımızda on iki santim, on üç santim gibi bir ölçü var. Ben e, bunu, bu takımı normal takım yapacağım. Bundan sonraki takımı onar santimlik periyotlar halinde yapıp on sekiz tane koyacağım. Ve bu takımı da yapışımı size göstereceğim. Ve on sekiz on sekiz balık tuttuğumu da size ispatlayacağım arkadaşlar. He, işte bu takım onun üstüne biner, balıklar bilmem ne olur falan filan. Hani ya da farklı düşüncesi olan birisi, bir arkadaşlarımız falan varsa yazsınlar. Yani sonuçta biz de burada hani yılların balıkçısı değiliz sonuçta. Biz de hobiyle uğraşıyoruz. Hani amacımız sizlere en basit, en kolay yoldan takım yapmayı göstermek. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Takımın olduğunu buradan anlayabilirsiniz. İğne yukarı bakıyor. Yani bir sıkıntı yok, bir gam yok. Görüyor musunuz? Esasında tek bir düğümden bu iş bitti. Yani bu takım avcı takım. Şimdi ben bunların bu kısımlarını da, hatta bu ikinci e, takımı da koyayım. Bunu koyuyoruz böyle. Niye? E, ana bedene gerdiğimiz zaman çalışması daha kolay oluyor.
Valla sıkılmadan, usanmadan izleyin. Niye? Böyle pratik bir takım yapmayı kolay kolay bulamazsınız. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Ben uzun bir aradan sonra onlara da buradan teşekkür ederim. Çünkü uzun bir aradan sonra hemen açtım. Nasıl biliyor musunuz? Balığa canımız öyle seyre çıktık. Bir anda canımız balık istedi. Ondan sonra aşağıda olta takımlarımız falan vardı. Hadi dedik balık tutalım. Ah bir baktık takım sıkıntı yarattı. E, iğne var, ana beden var, köstek var bunlar. E, ne yapalım dedik. Hemen interneti açtım. Sağ olsun bir diğer önceki arkadaşlarımız paylaştığı videolardan izledim. En azından hatırladım. Hemen gene dediğim gibi şu şeyi yapayım. Ne olur ne olmaz. Şeyi. Bakın. Bu iğneyi aşağı kadar indiriyorum ki iğneler birbirine karışmasın diye. Yapabildiğim kadar büyük halka yapıyorum. Bu şekilde. Ve iğneyle beraber bedeni içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Evet. Ve halkayı arzu ettiğim noktaya kadar getiriyorum. Bakın. Üşenmeyeceğiniz tek nokta neresi biliyor musunuz? Burada bir sıkıntı oldu. Aman boş ver deyip devam etmiyorsunuz. Bunu buradan çıkartıyorsunuz. En baştan iğneyi çıkartıyoruz. Sıkıntı olduğu zaman takım çalışmaz. Çıkartıyorum.
Hemen biraz önceki yaptığım takımı geri çözdüm. Biraz uğraştırdı beni. Yani yaptığımın aynısını yapıyorum. İğnenin en alt uç kısmının sonuna diğer takımı, diğer kösteği bağlıyorum. Yavaş yapınca insan ister istemez yanılıyor. Evet, bu şekilde olmadı. Evet. Şimdi bunu bu şekilde sıkıyorum. Islatıyorum. Ve normalde bu bedene bu köstek asla olmaz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Şimdi şunu burada güzel kilitleyeyim. Takımın kontrolünü yapıyoruz. Siz buradan asılın. Eğer elinizde kalıyorsa siz de burada kalsın. Yoksa denizde rezil olursunuz. Bakın ben buradan asılıyorum. Buradan. Ters taraftan. Her zaman gibi ne olur ne olmaz garantici arkadaşlar için bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Eğer isteyen için de şuradan alttan da bir düğüm atarsınız. Ben gerek görmüyorum ama hani göstermiş olmak için gösteriyorum. Bu şekilde takımımız hazır. Bundan sonraki şeylerde köstek, köstekleri de aynı şekilde böyle bağlayacağım. Takımın duruş kontrolüne gelelim. Bakın arkadaşlar, takımın duruşu gayet iyi. Şu alttakinin tüyler biraz ayvayı yemiş ama gene de ıslanıcı iş yapar o. Sonuçta böyle devam ediyoruz. Şöyle yatay vaziyette göstereyim size.
Evet arkadaşlar, konumuz buydu. Can alıcı güzel bir takım yaptık. Ee, köstek boylarında ufak tefek e, hani farklılıklar olabiliyor. Ama mühim olan yaptığımız takımın avcı olması. Hani görsellikten ziyade ve balık asıldığı zaman e, hani kopamaması. Mesela şimdi bu takıma hani istavritin harici kolyoz dahi atlasa, biliyorsunuz kolyoz mücadeleci bir balıktır. Güzel zevk, zevk verir. Zevkli bir av verir ve eti de lezzetlidir. Yani şunu şu şekilde kolyozla atlarsa çok rahatlıkla tekneye alacağınızın garantisi vereyim. Can alıcı bir takım ve bu takımdan bu videomu unutmayın. Bu takımın devamını getireceğim ve bu takımdan şahane avlar yaptığımı göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın. Ne yapıyorsunuz? Bu videolarımı beğeniyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like diyorum. Görüşmek üzere.